Ha? Bilmiyorum valla. Bu, burası bizim sınıfımız. Şöyle. Burası koridordan gidiyoruz. Şöyle. Yukarı çıkan bir yer var. Şu şekilde öğretmenlerin odası var. Bu taraftan dışarı çıkılıyor. Şöyle. Buradan yukarıdaki sınıflara çıkılıyor. Burası yemek ve kantine giden yer. Önce yemekhaneyi göstereyim. Yemekhanemiz böyle. Burası da kantinimiz. Şu şekilde. Böyle. Çıkıyorum, yeniden yemekhaneye gidiyorum kızlar.
Ya bu çok fazla bana.
Başım kalp krizi geçireceğim ha.
Ya çok fazla diyorum az.
Yok ya, biz hem farklı yerlerde başvurduk ya, Allah Allah. Yok benim.
Ya çok az olmalıydı. Tam kaşık ver.
Ya vallahi dünya.